Şampiyon İstiklalspor Yönetimi Şairler Tepesi'nde basın mensuplarına sezon sonu değerlendirmesi yaptı. Başkan Akarca öbür sezon hedeflerini açıkladı.
Çok zorlu, meşakkatli ama bir o kadar da mutlu ve gurur verici bir maratonu geride bıraktık hep birlikte. Hepimiz hissettik, gördük ki şehrin tüm bürokrasisi, siyaseti, iş dünyası, esnafı, vatandaşı, bütün şehrin dinamikleri bir araya geldiğinde bu şehrin gerçek potansiyelini ortaya çıkartabileceğimizi hep birlikte gördük. Bence bu yıl en önemlisi bunun kanıtıydı. Bu yıl tabii ki biz artık şunu gördük ki şehrimizde, şehrimiz artık orta sıralarda, kümede kalma mücadelesi verecek bir takım şehrimize layık değil. Bu, bu kadar desteğe, bu kadar insanların mutluluğuna. Biz en azından şunu karar verdik. iki üç gün önce Fırat Başkanımızla beraber uzun sabahlara kadar bir toplantı yaptık. Sabah dörttü neredeyse ayrıldığımız toplantıdan. Artık biz hedef oynayan, hedefte oynayan bir takım kuracağız. E, niyetimiz, kuracağımız takımın iskeleti, omurgası, transferlerimiz bu yönde olacak. Ondan sonrasında işte bu yılda gördük. Sabah yine esprisini yaptım. Videoyu izlerken sabah sizden önce ben izlemiştim. Ya biz doksan uzak playoff finalinin doksan yüz dakikasında şampiyon olmuşuz. Buraya kadar sürmüş bir maraton. Son dakikaya kadar. Dolayısıyla iyi takım kurmak, çok para harcamak, maliyet vesaire bunların karşı sadece bir şampiyonluk değil. Gördük ki çok zorlandık. Bu dediğim sebepler de bunun etkendi. Dolayısıyla sadece şunu bilmeni isterim. Biz önümüzdeki yıl birinci lige çıkmak için bir kadro kuracağız. Ama kolay olacak mı? Çok zor olacak. Çünkü inanılmaz takımlar var artık orada. Kalite var. Çok farklı bir orada mücadele var. İnşallah ama o mücadele içinde ezilmeyeceğiz. Bunu net, net söyleyebilirim. Biz de hedefte, hedefi olan en azından bir playoff'ta yine bulunması gereken bir takım kurup bu şehrin hak ettiğini devam ettirmeye çalışacağız. Kurduğumuz takımın yarısı zaten iskelet kadroydu. Bu yılın iskeleti, önümüzdeki yılın. İçlerinde üçüncü ligde oynamamış on dört tane oyuncu vardı. Dolayısıyla ikinci lige zaten hazır bir takımımız var ana iskelet olarak. Ama hani isim olsun, sırf dostlar alışverişte görsün ya da şov peşinde değiliz. Biz gerçekçi olacağız. Dediğim gibi ayağı yere sağlam basacağız. Emin adımlarla gideceğiz. Tabii ki transferler olacak. Tabii ki daha kaliteli, daha iyi oyuncuları bulacağız. Buluyoruz da, bakıyoruz da. Mutlaka bu takımı güçlendireceğiz. İhale tarihini hemen söyleyeyim. on beş Haziran'da ihaleye çıkıyor. Onu Fırat Bey'den aldı Burak tarihi. Büyük stat için, on yedi bin beş yüz stat için. İnşallah da çelik konusunda olacağı için Serdar Bey orası. Yani tahminimizden çok daha kısa bir sürede stadımıza kavuşabiliriz. dört bin beş yüz stat için zaten görmüşsündür ekranda. Çim serildi. Şu anda bile oynamaya müsait çim. Orada yine çelik konstrüksiyon. Gece gündüz çalışılıyor biliyorsunuz. Gece bile iş makineleri var orada. Bizim oradaki tarihimiz otuz, şey, otuz Ağustos stadımızın, yani sezona yetiştireceğiz o stadı. dört bin beş yüz stadı. Orada bir endişemiz yok. Ne Fırat Bey'in var sağ olsun çok ilgileniyor. Ne de bizim var. Tesisimize yetişecek. Orada dolayısıyla gelecek yıl biz dört bin beş yüz statta maçlarımızı rahatlıkla yapabileceğiz.
Tesisimizde rahatlıkla antrenmanlarımızı yapabileceğiz. Ramazan Hoca noktasında şöyle, ondan sonra şöyle bir vedalaştık. Bir bayramı geçirelim beraber. O da dinlensin, biz de dinlenelim. Hepimiz çok yorulduk. Çok bir savaştan çıktık resmen. O konuda psikolojik olarak da öyle yıprandık. Hocama da öyle söyledim. Hocam bir bayramımızı bitirelim. Sonrasında oturup beraber değerlendiririz dedim. Hocamızın bizde bir sözleşmesi, devam eden sözleşmesi var. Ee, oturup tekrar, tabii ki futbolda bu var. Ayrılıklar da var. Devamında da başka planlar da yapabilirsin. Çünkü her dönem bir şeyler gelişiyor. Her, her sezonun kendine ait bir özelliği var. Oturup konuşacağız. Ramazan Hoca bizim çok sevdiğimiz bir hoca. Biz dört bin beş yüz stadımız bitiyor. Dediğimiz gibi yetişiyor sezona. Burada iki bin koltuğumuzu kombine çıkacağız bu sezon için. Stadın yarısından biraz daha, yani yüzde kırkını kombine satış yapacağız. İnanılmaz bir talep de var taraftarımızdan. Bu konuda çok biliyorsunuz eski stadımızda oturma düzeni çok berbattı o noktada maalesef fiziki şartlar. Orada çok mah- ma- mağdur olan taraftarlarımız bu mağduriyeti yaşamak için şimdi bu seneden kombine alalım istiyorlar. Biz de zaten böyle bir uygulama çıkacaktık. İki gün önce karar verdik. Son düzenlemeler bitmek üzere. Ben de projesi falan da hatta hazır. Buradan bir kere çok ciddi bir gelir bekliyoruz hem taraftarımızdan. Bunları şimdi rakamları söylemeyeyim yani bilet fiyat, kombine fiyatlarını ama şunu en azından bunu yapıyoruz. E, kredi kartıyla ödeme imkanı sunacağız. Taksitle ödeme imkanı sunacağız kredi kartı taraftarlarımıza. İnşallah oradan bir gelir bekliyoruz. Yine küçük bir şey olsun. Haziran on beşi miydi Harun Bey? Şey, ay, bu Haziran ayının sonunda hafta, Cuma, Cumartesi, Pazar üç gün üst üste İstiklal Festivali yapıyoruz taraftarlarımız için.
Ay sonu festival.
Tabii ki Büyükşehir Belediye'mizin önderliğinde yapıyoruz. Expo alanında yapacağız. Bir bilet satılacak. Öyle söyleyelim. O, o bilet üç gün boyunca geçerli olacak. Tüm sanatçı ve organizasyoncu gitmesi için taraftarlarımızın. Buradan çok ciddi bir gelir bekliyoruz bu sezon için söyleyebilirim. Bir koleksiyon çalışması yapacağız hemen taraftar store için. Yani ürün koleksiyon çalışması yapacağız. Bunda ne olabilir diye. Daha biraz önce görüştük yine. Çok güzel bir çalışmamız var. Mevcut store'umuzu kaldıracağız oradan. Daha büyük bir store'la başka bir yerde açacağız. Online satış yapacağız. En önemlisi o bence, çok soran var çünkü. Evet, evet çok inanılmaz soran var. Biz buradan kargo yapmaktan yorulduk sezon içerisinde. Forma istiyorlar, ücretsiz kargo yapıp gönderiyordum ben. Hiç önemli değil, bunu bu sene yaptık ama şimdi bu sene artık bunların geri dönüşlerini, taraftarımızın bu ilgisinin geri dönüşlerini hem kulübe kaynak olarak hem de ürün çeşitliliği daha düzel, düzgün, daha e, mantıklı bir şekilde oturtmamız lazım. Onu da yapacağız. Çok önemli bizim için store ve taraftar ürünlerinin hem kaynak olarak hem taraftarımıza hizmet noktası biz çok önemsiyoruz. İnşallah başaracağız.